안 잘났어, 나 안 잘났어. 네가 뭔데 너만 잘났어. 왜 나를 자꾸 놀려 놀려. 너 이제 그만 홀라 홀라.
아이고, 잘했다.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Kore ile aramızdaki saat farkı yüzünden çoğu zaman gözümüzü büyük haberlerin şokuyla açıyoruz. Bugün Kore medyasından olan Yonhap News bir makale paylaştı. Jin bugün askerlik ertelenmesinin iptali için başvuru yapmış. Makalede bu sene verilebilecek en erken tarihin beklendiği yazılmış. Zaten Ekim sonrası kıştan dolayı askerlik için çok az başvuru oluyormuş. Kışın askere gitmek istemeyen Jin, sırf hemen bize kavuşmak için devlet tarafından ona verilen erteleme kararının en az başvuru yapılan zamanda istiyor. Daha önce gitmeyi düşünmüşken sırf bizimle biraz daha vakit geçirmek için kışın soğuğunda gidiyor ki o soğuk havayı sevmez. Bu çocukları bazen hak etmediğimi düşünüyorum ben. Askerlik tarihi belli değil. Başvuru yaptı ama alınma bildirisinin gelmesi bir ila üç ayı buluyormuş. Dediğim gibi en erken tarihin olması bekleniyormuş. Bunun olacağını beklesem de sanırım asla hazır olamayacağım askerliğe. Tek güvencem Bangtan'ın herkesten farklı olması, orada bile sessiz durmayacağı. HYBE C E O'sunun dünkü açıklamasında en küçük üye olan J K'in sorulması yanlış yerlere çekilmiş. Burada da aynı hatayla karşılaşmamak için konuyu açmak istedim. C E O'ya J K küçük diye acaba iki bin yirmi sekize kadar erteleme yapacak mı diye sormuşlar. C E O da bir nevi buna J K'in karar vereceğini söylemiş. Üyeler bütün kararları kendileri alıyor. Onlar izin vermediği sürece şirket açıklama yapamaz. Zaten C E O iki bin yirmi beşte hepsinin bir grup olarak döneceğini planladıklarını yinelemiş. Bütün üyeler bu iki sene içinde askerliği bitirip gelecektir. Tekrar ediyorum, tam tarihleri belli değil. Onlar başvuru yapacak, devlet tarihi belirleyecek. Ayrıca ne kadar süre yapacakları da belli değil. Seçtikleri bölüme bağlı. Ben hükümetin yerinde olsam özel bir düzenleme yapar, kısa süreli askerlik yaptırırım ama bu hükümetten de halktan da bir cacık olmaz. Neden mi? Koreli armiler iyice saldı kendini. Kore listelerindeki durumumuz bize yakışmayan bir halde. Melon ödüllerindeki adaylıklarımız açıklandı. beş adaylık almışız. Yüzdeler bu şekilde. Oylama var ancak sadece Koreli armiler oy verebiliyor. Bu da kazanma umudumu sekteye uğratıyor. Albüm Daesang'ında adaylığımız yok mesela. Sebep neymiş? Çünkü Proof antoloji albümüymüş. Hadi öyle olsun peki. Yılın şarkısı Daesang'ında Yet to Come neden yok? Çünkü Kore listelerinde gereken önemi vermedi Koreli armiler. Ama biz uluslararası armiler elimizden geleni yapmalıyız. Daha önce bahsettiğim M T V, Amas ve Mama oylamalarının yanında People's Choice Awards'ta dört adaylık aldık. İnternet sitesinden her hesaptan kategori başına günlük yirmi beş oy verebiliyoruz. Oylama dokuz Kasım'da bitiyor. Gayet basit bir oylama. Lütfen kulak arkası etmeyin, olur mu? Sizin de düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Sizi morluyorum.